OSM 2021'de Lille kariyerimizin yepyeni bir bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Nice deplasmanına gidiyoruz. Gerçekten bizi zor maç bekliyor. Ligin üçüncüsüne karşı son 16 turunda mücadele edeceğiz. Erken bir finalle yakın bir eşleşme. Tabii daha şimdiden finali belli olmaz. Kadrolar daha çok yeni. Ama iyi bir kura var şu an karşımızda. Zor maç bizleri bekliyor. Yavaştan videoya geçelim. Videoya geçmeden önce hep videoların sonunda söylüyorum. Bu sefer sonun başında söylemek isterim. Kanalımıza abone olmayanlar, izleyenlerimizin %70 abone demiş. Neden abone olmuyorsunuz? <laughs> Diyeceğim başka bir şey var mı? Yok. Abone olmamanızın sebebini lütfen aşağı yazarsanız çok mutlu olurum. Eğer sebebi yoksa da abone olursanız çok sevinirim. Çünkü yani izlemeyenler abone olmadığı sürece kanal artmaz. Kanal artmayınca otomatik olarak tanınmaz. Tanınmayınca da çok yavaş ya ilerleriz ya ilerlemeyiz. Yani desteklerseniz çok sevinirim ya. Şu abonemin artmasını bir artsa bile benim için çok mutlu olurum yani. Gerçekten bu ayrı bir zevk. Video giriş motive amacım bütün günüm ayrı geçiyor ya cidden. Yani bütün gün boyunca 2-3 abone gelince ben bir coşku, bütün günü %100 mutlulukla yaşıyorum. Böyle bir şey olamaz ya. Ya diyeceğim başka bir şey yok. Yani like'ları zaten atıyorsunuz. Destek verenlere de çok çok teşekkür ederim. Artık daha fazla uzatmadan biz maçımıza geçelim isterseniz. Timo Werner, Jack Grealish yeni transferimiz. Jack Grealish'i aldık arkadaşlar. Niguez'den güzel bir pas. Anthony Martial ilk maçında hat-trick'ini yapmıştı. Anthony Martial kaçırdı. Bakalım Jack Grealish'ten de ben bugün şov bekliyorum açıkçası. Geçen bölümün adamı Maddison diyebilir miyiz? Adam yok etti ortalığı be. Onu da zaten geçen bölümünü açıklamaya koymuşumdur veya yukarı koymuşumdur. İ butonda bir önceki bölümümüzü. Video sonunda da çıkabilir. Guri, Hamsik. Karşımızda bir Guri var. Ligin gol kralı. Şu an ligi alt üst etti. Alphonso Davies kimle geliyor? Aman Alphonso Davies mi vurdu, ben mi yanlış gördüm? Martial'e pas atmış pardon. Dakikalar 35. Karşılıklı kaçan fırsatlar var maçta. Şu an başa baş gidiyor maç. Hücum atak yapıyoruz. Anthony Martial kaçırdı. Dakika 37. Martial bugün gerçekten istekli gözüküyor. Birçok fırsat kaçırdı ama bence atacak günün sonunda bir golü var. Niguez bu sefer uzaklardan kaleyi köşeyi yokladı. Niguez vurdu dışarı. Dakika 42 Niguez harika vurdu ama. Aynı güzellikte kaleci harika kurtardı ve arkasından bastırmaya devam ediyoruz. Anthony Martial'e bu sefer şansımızı deniyoruz. Anthony Martial attı. Harika bir gol. Nefesim kesildi vay, yemin ederim nefesim kesildi burada. Of, inanılmaz bir ilk yarı geçirdik. Ben gayet memnunum futboldan. Kendi adımıza da karşı takım adımıza da. Yani Martial çok istekli. Daha da atacak galiba. <laughs> Geçen şu ikinci yarı. Gerçekten çok zevkli bir maç var.
İkinci yere geçelim. Martial şu an günün en iyisi diyebiliriz. Timo Werner topu önünde buldu. Şutu yapıştırdı. Yeni transferimiz. Bir yeni transfer forvetimiz Timo Werner, o da açtı. İkinci maçında da golle tanışıyor. İkinci maçında da gol atıyor. Atmayı başarıyor daha doğrusu. Geçen bölümde iki tane atmıştı galiba. Jack Grealish'ten Timo Werner'e. Timo Werner'le bir kez daha geliyoruz. Dakika 61. Timo Werner kaçırdı. Pardon, Jack Grealish'e geri atmış. Direkten Jack Grealish. Bakalım ilk golün ilk maçında Jack Grealish asist veya golle tanışabilecek mi? Veya asist veya gol katkısı yapabilecek mi? 66. dakika kaçan bir fırsat. Bernardo Silva. Jack Grealish. Kampanya şık bir çalım ile topu yolladı. İleriye Dolberg'e, aman dikkat edin Dolberg'e. Dakika 78. Stresli girmeyelim şu 10 dakikalar artık ya. Aman çocuklar uzatmaya gitmesin. Uzatmaya gitmesini istemem. Şu oyunda uzatmaya gereksiz. Çok gereksiz kalır uzatmaya. Ama rakip de bir şeyler yaptı ama maçın büyük üstünlüğü bizden yanaydı. Tehlikeli korner olmasın hocam ya. Niye kadar tehlikeli korner? Aman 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 aman. Kalsın hocam. Tehlikeli korneriniz kenarda kalsın. Tamam. Oh tamam. Timo Werner bitirir bence bunu. Timo Werner yapıştırır bunu. Mükemmel. Atamadım. Ah kaleci, ah kaleci. Bitti. Son düdük geldi. Oh be. Şu şapkayı da çıkarayım ya. Çok sıcakladım içeride. Pardon. Evet. 2-1 kazandık. Gerçekten nefes kesen bir maç. Ayşe'nin dediği gibi arkadaşlar. Güzel hazırlandık bence. Bakalım Serdar ne demiş? Böyle fit oyuncular görmekten çok. Hocam ne demek? Kondisyon. Her şey bizden ya. Merak etmeyin. Yapıyoruz bu kaptanlığı. Bu şey kaptanlık ne alaka? Yapıyoruz bu hocalığı ya. Taktiklerimizi, her şeyimizi yapıyoruz. Antrenmanlarda gayet güzel çalışıyoruz. Lille tarafından da çok kaliteli bir sonuç. Teşekkür ederiz Ayşe. Size de kolay gelsin diyelim çocuklar. Biz geçelim. Başka soru var mı arkadaşlar? Yok mu? Hadi görüşürüz. Evet, kazandık. Bir üst tura yazdırdık. Çeyrek final yazdırdık adımızı. Bakalım çeyrek final rakibiimiz kim ama onun şöyle istatistiklere baktığımızda. Dakika 44 Anthony Martial ilk yarı bitmesine dakikalar kala golü attı ve ikinci yarıya çok daha iyi bir şekilde gittik. İkinci yarıda da hızlı başladık. Werner'in golü 2-0 yapınca bir tık rahatladık maçta. Fırsatlar, daha da fırsatlar kaçırdık aslında. Fark 3-4'e bile gidebilirdi ama 78'de Dolberg 2-1'e getirdi. Son 12-15 dakika kalan uzatmalarla beraber Ümit Nice adına arkasında kaçan fırsatlar vardı ama gol gelmeyince maçtan 2-1 galip ayrıldık. 13 şuta karşı 11 şutu var Nice'in, gerçekten başa baş geçmiş aslında ama biz sanki daha fazla tehlikeli fırsat yakaladık.
Tehlikeli adına. Hani yoksa fırsat kaçtı yani iki takım adına da. Özellikle ikinci yarıda biz çok kaçırdık. Onlar da golden sonra kaçırdı. Golle beraber. 15 golü 20 faul, 35 faulün olduğu bir maç. 0 sarı kart. 4-3 B 4-3 A'ya karşı oynamış. %7 biz oynamış. %43 onlar. %26 biz oynarken onlar da %25 oynamış. Nice de gerçekten oynamış yani. Hakkını vermiş. Ama takım olarak sanki gününde değil mi baksana. İstatistiklerde bu kadar kötü oynamam lazım. En azından bir 7 falan. Hiç 7'si yok. Abi bir tek Bernardo Silva var. İlginç. Evet, kupadaki son 6 mücadelesi, kupada son 6 turundaki maçlar oynandı. Bakalım diğer skorlar nasılmış. Nimes Nantes'ı 3-0 geçmiş. Alperen 5-0 Lorient'i geçerken günün, turun son 16'daki diğer önemli eşleşmelerden Lyon Rennes mücadelesinde Lyon 1-0'lık skorla galip gelmiş. Lens Metz'i 4-0'a geçerken Marsilya'da Strasbourg 3-0'a geçmiş. Saint-Étienne 2-1 Rangers yenerken Şahin Doğan'ın Paris'te Brest'i 2-0'la geçmiş ve sürpriz bir skor yok bana kalırsa. Evet, yok, sürpriz skor yok. Bir sonraki turda bakalım rakibimiz kim olmuş. Kim isterim buradan? Hepsi menajerli bu arada. O menajersiz takım yok hiç. Burada Lens gider. Bir Lens'imiz var. Onun dışındaki hepsi zorlayacaktır bizi. Gerçi Monaco nasıl bilmiyorum ki. Monaco geldi arkadaşlar. Alperen'e karşı. Alperen bize karşı hainlik yapmıştı. Şaka şaka. Alp bilmeden antrenman kampı basmış. Alperen değil mi ya? Yanlış hatırlamıyorsam. Aynen, antrenman kampı Alperen basmıştı galiba. Sıkıntı yok, artık biliyor. Nimes, Marsilya, Saint-Étienne, Lyon, Paris, Lens. Of of of. Kupada gerçekten çok zorlu maçlar geçecek. Hakemler de bu arada iyi hakemler gelmiş. Kıyak hakemler. Yani bir sonraki bölümde bakalım kimle oynayacağız. Oo, Saint-Étienne'e karşı. Saint-Étienne nerede? Bu arada Monaco'da üçüncüymüş. Abo, Monaco üçüncü mü? Aa, Monaco iyiymiş demek ki kadro değeri olarak şu an ligde lideriz. Monaco 222 milyon euro ve 13.6, biz 21.1 ve geçmişiz. Bugün galiba bir transfer yaptık ya. Sanki yaptık sanki. Satıldı ama ya aldık mı bilmiyorum. Şöyle bir bakalım. Nerede şu transfer listesi buradaymış. Gel bakalım. Paramız var mıydı? Bu arada ooo, abo, dur dur bakalım ya, bir transfer yapabilecek miyiz? Şöyle Aubameyang bir 55'e falan gelse alacağım da 103'e alasım gelmiyor be. Asti var mı? Bir de Asti varmış. Şu an gerek yok. Buna da gerek yok. Alsatlı oyuncular var ama değmez şu an. Busquets güzel düştü. Milinkovic Savic de güzel düşmeye devam ediyor. Milinkovic Savic 52 civarlarına geldi mi büyük ihtimalle alacağım arkadaşlar. Buraya bir kutu gelmiş gerçi.
Kaç Coutinho? 96. Burada bir Kunde var. Diego Carlos, Delights, Pavard, Nimes, Patricio. Her neyse burada şu an alınacak bir Aubameyang'la Milinkovic, Savic şu an iyi geliyorlar. Onun için dediğim gibi şurada bir yok, bu değil, Jamie vardı. Jamie vardı, çok iyi. Fiyata gelmiş. Burada bir William var. Fena olmayan bir fiyatta. Bir de Alex Sanchez var. Mı? Yok, Alex Sanchez de ya. Lucas o da fena değil. O da fena değil. Burada Partey bir gözümü çarpıyor ama bakalım gün içerisinde belki alırım belki almam, bilmiyorum. Evet, buraya kadar izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Lille kariyerimizin yepyeni bir videosu, yepyeni bir Lille kariyerimizin bir bölümünün daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Şu sonları bir kere yapayım ben. Gözünü seveyim. Arada oluyor, arada oluyor. Yarın STT'ne karşı oynayacağız. Güzel bir maç bizleri bekliyor. Güzelle gidiyoruz. Diyeceğim başka bir şey var mı? STT'de iki maçtır kaybediyor galiba. Değil mi? Sanki kaybediyor gibi gözüküyor ama form grafiği nereden geliyor tam hatırlamıyorum. Neyse, daha fazla uzatmayayım. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Görüşmek üzere, o kadar. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın.